Ya abi bir düşün. 7-8 yıl önce bir kaza olmuş olmasın?
Yok be oğlum ya.
İyice bir bak. Belki eski sevgililerinden birine benziyordur.
Oho oğlum sen de bana inanmıyorsan ayvayı yedik yani. Ya Allah'ım tipe bak şunun ya.
Ayşegül. Şey yani nasıl desem. Yani olmaz da. Çocuk canın çıkarsa ne yaparsın?
Bilmiyorum. Ama çocuğun ne suçu var ki? Senelerdir babasız kalmış. Ay aman yoktur öyle bir şey canım. Kesin bir yanlışlık olmuştur.
Ha. Ayşegül'cüm, biz şimdi Can'la konuştuk. Endişe edecek hiçbir şey yok. Yapılacaklar basit. Önce DNA testi için bir dilekçe dolduracağız. Sonra benim bir doktor arkadaşım var. Hastanesi falan var, ona gideceğiz.
Hı hı.
Yalnız bu doktor arkadaşım ben sana biz iflas ettik hatırlatayım.
Hı hı.
Ha.
Hastanemiz yok yani artık.
Ha yok kardeşim, başka biri o.
Caner?
2 güne çıkacak sonuçlar, daha sonra çıkan sonuçlara göre bunu bize yapanların burnundan fitil fitil getiririz.
Hadi inşallah.
Caner çocuğum. Ne yapıyorsun? Niye koparıyorsun çiçekleri? Aa, niye çiçekleri yoluyorsun canım?
Ya bak çiçekleri kopartıyor ya. Oğlum evladım bu yani...
Caner'cim niye çiçekleri?
Yavrum evladım ne yapıyorsun? Atmasana.
Koparma çiçekleri çocuğum.
Bir de atıyor ya kop. Lan!
Yemi fazla geldi bunun Can.
Gelir tabii çocuğun yemi. Yedirip durdun çocuğa enerjisi patladı ya. Götürüp bırakacaktık bunu biz kara... Lan oğlum bana bak.
Caner çocuğum yapma çocuğum.
Caner Bey.
Çiçeklerimizi yolma çocuğum lütfen.
Lan bana bak. Var ya çekerim kulaklarını senin ona göre. Bırak çiçekleri.
Yakalarsan çekersin.
Gel buraya.
Allah gel bakayım buraya sen. Caner.
Hadi Can, hadi Can koş oğlum.
Gel bakayım sen buraya.
Hadi Can, hadi Can. Size de eğlence çıktı değil mi?
Gel bakayım. Ay. Ay Can tut çocuğu.
Ellerini havaya kaldırırım sıkarım.
Bana bak şeytan doldurur. Bırak hortumu elinden.
Aman aman çocuğum ya.
Ellerini yukarı kaldır yoksa sıkarım.
Tamam sen bırak hortumu.
Eşeği çeksene.
Canım ne var?
Onu onu.
Ya yapmasana oğlum evladım. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden çıktı bu çocuk başımıza bela oldu?
Ay nereden çıktı acaba Can? Hiç laf etme. İsmail dede anlattı. Sen de böyle çocukken haylazmıştın.
Ayşegül bak üstüme gelme sakın, zaten sinirim tepemde sana patlarım ha.
Tamam Can. Sen de benim üstüme gelme o zaman.
Halimize bak ya.
Allah Allah.
Dur. Ha, telefon ıslanmamış. Handan arıyor.
Efendim Handan.
Can, haberleri gördün mü? Ya magazin siteleri Can Tekin'in gayrimeşru çocuğu çıktı diye manşet atmışlar.
Ne?
Ne oldu?
Ne, nerede?
Tamam hemen yolluyorum şimdi telefonla. Bir bak.
Tamam dur bakıyorum hemen ben. Tamam bakıyorum dur. Konuşuruz sonra.
Ay ne oldu Can?
Ne olacak işte bütün magazin siteleri Can Tekin'in gayrimeşru çocuğu diye başlık atıyorlarmış ya.
Ay çocuk senin miymiş Can?
Ayşegül.
Ay baba diyor ya.
Ne babası lan? Ne babası oğlum? Ne?
Bu amcalar seninle görüşmek istiyor.
Hangi amcalar görüşmek istiyormuş?
Nasıl ya?
Bunlar nasıl girdi içeri ya?
Can Bey.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Bu mu?
Arkadaşlar lütfen.
Bir açıklamasını yapın.
Bu açıklamayı yapacağız. Aslı astar olmayan iddialar bunlar.
Merak etme ben halledeceğim.
DNA testi yapılacak. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Tam da bahçeyi sulama vaktinde geldiniz. Hadi iyi günler. Utanmazlar. Çek, çek, çek gel bunu da çek. Çek, bunu da çek. Gel bakalım, sok buradan kolunu. Şimdi buradan. Tamamdır.
Ayşegül, senin pijamalar da Caner'e tam oldu ha.
Aman çok komik. Harika bir espri.
Ben beğenmedim bunları. Caner Tekin pembe giymez. Git bana pijama getir.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan bakayım ha cici annenle? Yani Ayşegül ablanla, hı?
Aman armut dibine düşermiş Can. Ne şaşırıyorsun?
Hayatım şu anda didişmek yerine konuya odaklanabilir miyiz çözüm için? Hı?
Peki pardon.
Aranızda yatabilir miyim? Annemle yalnız yatarken hep hayal kurmuştum. Keşke babam olsa da aranızda yatsaydı.
Canım ya. Can abin aşağıda yatacak. Kay bakalım ben yatacağım seninle. Hadi bakalım. Bir şey mi dedin? İyi.
Ayşegül.
Hı.
Ayşegül.
Hı?
Ya biraz kaysana kızım şu tarafa.
Ay daha nereye kayayım Can?
Kızım orada çok yer var daha. Halime baksana düşeceğim biraz da sıkıştım burada.
Cancım sağda solda birkaç çocuğun varsa onları da çağır böyle hep beraber uyuyalım.
Baba.
Hı.
Cici annem yatmadan önce hep böyle huysuz mu olur?
Caner.
Maalesef böyle olur oğlum.
Siz böyle baba oğul aşağıda uyumak istemiyorsanız susun bence. Sen de ört bakayım üstüne, hastalanacaksın sonra.
Ben böyle uyuyamam ama. Şarkı söylesene bana Ayşegül abla.
Caner, onu hiç tavsiye etmiyorum. Sabaha kadar uyuyamazsın sonra.
Öyle mi hayatım?
Ha vallahi öyle.
Caner. Şeftali yer misin Caner?
Ayşegül bak.
Hayır yani. Şeftali yemek istiyorsan şeftali getireyim ben sana. <laughs> Şeftali.
Ne oldu ki?
Hiçbir şey olmadı. İkiniz de yatıp uyuyun çabuk.
Gel gel. Caner sana bir sır vereyim. Baban şeftaliden acayip huylanır.
Ayşegül.
Adını duysa bile.
<laughs> Hadi ya. Şeftali, şeftali.
Caner.
Şeftali, şeftali, şeftali,
Caner. Caner. Caner Allah!
şeftali.
İyi geceler kocacığım. Şeftali. Şeftali, şeftali. Can?
Ayşegül.
Ay, korkuttun mu?
Yani işte. Birden öyle gelince.
İşte. Her an her yerden biri gelebilir Can. Mesela köyden bir kızın gelebilir. Sonra başka bir ülkeden oğlun gelebilir. Kaynın gelebilir. Ya da eski bir kaynanan gelebilir. Gelebilir de gelebilir. Starsın sonuçta.
Komik mi yani? Ben böyle düşüncelere dalmışım burada. Sen bana ne oldu diye sormuyorsun. Bu yaptığın var ya, evlilik etiğine hiç uymuyor.
Odamızda kimden olduğunu hatırlamadığın gayrimeşru çocuğun uyurken mi söylüyorsun bunu?
Tabii sen şimdi böyle söyleyince haklısın. Da yani nereden biliyoruz ki o çocuğun benim olduğunu? Bunun DNA testi diye bir şey var sonuçta, öyle değil mi? Belki başkasının çocuğu. Ayrıca sen bu konuda bana hiç destek vermiyorsun. Bu yüzden sana acayip kırgınım.
Can, sence burada olmam, senin uyuyamadığını fark edip buraya gelmem, seni desteklediğim anlamına gelmiyor mu?
Vallahi mi?
Vallahi.
Gel buraya.
Ben nasıl haklıyken haksız durumuna düştüm acaba?
Can. Kapı çalıyor.
Çalsın çalsın. Bakarım ben. Ayşegül. Pamuk ellerini yerim senin canım benim.
Senin ellerin de çok yumuşak. Bu ne ya? Can!
O ne lan?
Ay, aman aman Can. Uyuyor. Ne olur. Vallahi inletir ortalığı.
İyi, ben bakarım kapıya.
Tamam ben de bakarım, uyandım artık.
Ben uyandım.
Buyurun memur bey. Yavrum.
Hakkınızda şikayet var.
<laughs> Ne şikayet acaba?
Çocuk kaçırma.
Ne?